Zehir içmiş. Bir şeyler yap. Bir şeyler yap. Zülfikar'a yaptığını yap. Zülfikar'a yaptığını yap. Validem. Validem. Açın gözlerinizi.
Hünkârım. Hünkârım başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun. Kösem! Evvela Derviş Paşa idam edildi. Şimdi de Handan Sultan canına kıydı. Merak ediyorum. Sana ne yaptılar da aniden ölüme gittiler böyle?
Hadiselerin benimle alakası yok.
Son günlerde olup bitenleri görünce hiç inandırıcı değil.
Kim neye inanmak isterse inanabilir.